Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Hoca. Bugün sizlere Leibniz kuralı ile alakalı Ö A B T sınavımızda çıkmış olan sorularımızı çözeceğiz. Hem ilköğretim hem de lise. Leibniz kuralı arkadaşlar küçük bir kural olsa da bu kuralla alakalı arkadaşlar soru soruluyor. Hem liseye hem de ilköğretime. Özellikle son yıllar ilköğretime sorulmaya başlandı. Evet, iki bin on üçte çıkmış olan sorumuz arkadaşlar. Fx fonksiyonu verilmiş. İkinci türevin birinci türeve oranını soruyor bize. Bir değeri için. Öncelikle bu fonksiyonun türevini almamız gerekiyor. Ama önce bir integral alsak, fonksiyonu bulsak, sonra türevini alsak, işte arkadaşlar Leibniz zaten budur. İntegral almadan direkt türevine ulaşmaktır. Leibniz integral almadan direkt integralli bir ifadenin türev sonucunu bulmaktır. Yani f türev x'i bulmaktır. Nasıl bulunur? Arkadaşlar derste size ben ayrıntılı integral alarak ve integral almadan Leibniz ikisinin eşit olduğunu göstermiştim zaten. Şimdi Leibniz kuralı şudur. Üst sınırın türevini al, üst sınırı yerine yaz. E üzeri x karenin küpü. Eksi alt sınırın türevi sıfır, yerine yazmaya da gerek yok. O zaman f türevi x buradan iki x çarpı e üzeri x üzeri altı. F ikinci türev x'i bulalım. Çarpımın türevi iki çarpı x üzeri altı artı iki x kalsın. Üstün türevi altı x üzeri beş çarpı e üzeri x üzeri altı. Biri soruyordu bana. Yerine bir yazdığımda buranın sonucu ne olur arkadaşlar? bir yazdığımda f türev bir iki çarpı e üzeri altı olur. Şey bir üzeri altıdan bir. iki e. iki e. Buraya yazdığımda f ikinci türev bir yerine iki yazdığımda iki e artı altı ikinin on iki on iki e. O zaman ne olur bu? on dört e. Yerine yazarsak f ikinci türev bir bölü f birinci türev bir. on dört e bölü iki e. Buradan yedi cevabını buluruz arkadaşlar. Evet. Devam edelim.
Bir limit sorusu. Leibniz'le ne alakası var diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ama bakın kendisi zaten şu kelimeyi duyduğunda integralin türevi dediğinde aklına Leibniz gelecek. Şu anda aklına Leibniz gelmeyebilir. Evet, biri yerine yazıyorum. Birden bire. Birden bire. Limit x bire giderken. Sin t kare dt bölü birin küpü eksi bir. Arkadaşlar birden bire deyince sınırlar aynı olduğu için üst taraf sıfır, alt tarafta sıfır. O zaman L'Hospital. L'Hospital payın türevi bölü paydanın türevi değil miydi? He, güzel. O zaman payın türevini alalım. Aa, burada integral var ama integralin türevi. Bak anahtar kelime. İntegralin türevi. O zaman integralin türevi olunca Leibniz oluyordu. Üst sınırın türevi bir. Üst sınırı getir yerine yaz. Sin x kare. Alt sınırın türevi sıfır, yerine yazmanda bir anlamı yok. Alt paydanın türevi de üç x kare. Şimdi limit x bire giderken sinüs x kare bölü üç x kare. Katsayılar arkadaşlar yerine yazınca sıfır bölü sıfır mı oluyor? Hayır, olmuyor. Yerine yazınca ne oluyor? Arkadaşlar yerine yazdım. Ee, sin bir bölü üç. Evet. Sin bir bölü üç olur. Arkadaşlar soruyu benzetmek amacıyla küçük bir değişiklik yapmıştık ama tamam fark etmez, bu olsun. Yerine yazdığımda cevap çıkıyor. Sin bir bölü üç. Yani şurası sin bir bölü üç olacaktı. Böylelikle cevabımız C şıkkı olur. Küçük değişiklikler yapmıştım arkadaşlar soru üzerinde. Ee, burada da sıfıra gidiyordu orijinalinde. Ben onu ne yaptım? bire gidiyor yaptım. Fark etmez. Sonucumuz sin bir bölü üç. Ama burada önemli olan limitle arkadaşlar L'Hospital şey Leibniz'i birleştirerek bir soru sorulması. Ve arkadaşlar bu iki bin on beş lise sorusu. Aynı sorunun benzeri iki bin on dokuz ilköğretim olarak sınavımızda çıkmış arkadaşlar. Evet, devam edelim. iki bin on altıda çıkmış bir soru. A ve B, A pozitif gerçel sayı olmak üzere F sürekli fonksiyon. F A nedir demiş bana.
Arkadaşlar her iki tarafın türevini alayım. üç x kare artı bir. ikinin türevi sıfır. Leibniz, burada Leibniz kuralı var. Çünkü bu integralin türevini almam gerekiyor. Üst sınırın türevi bir. Üst sınırı yerine yaz. F x küp bölü x. Alt sınırın türevi sıfır zaten, yazmanın bir anlamı yok. X'i karşıya atarsam fx küp buradan üç x küp artı x olur. Güzel. Soru bana f a'yı soruyor. E ama a'yı bilmiyorum. Burada arkadaşlar a'yı yerine yazayım önce. A küp artı a eşittir iki. A'dan a'ya f t küp bölü t artı çarpı dt. Bura a'dan a'ya olduğu için burası sıfır. ikiyi de bu tarafa almayayım ya da böyle kalsın. A küp artı a iki olacak. A'ya hangi değeri verirsem bu durumu sağlar? A'ya bir versem bu durumu sağlar. Evet. A birmiş arkadaşlar. Soru bana f biri soruyor. f biri bulmak amacıyla geliyorum burada. X gördüğüm yere bir yazıyorum. O da buradan dört olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin on altıda sorulmuş yine bir Leibniz sorusu arkadaşlar. Devam edelim. Bir fonksiyonun tersi alınacak, onun türevi alınıp yerine pi yazılacak. Bunun Leibniz'le ne alakası var? Demek ki arkadaşlar bu integralin türevini almamız gerekecek bir yerde. Ama biz biliyoruz ki matematikte ters almanın iki yolu vardır. Birinci yol y eşittir. Buraya yazmayalım. Şöyle bir sayfa açalım. Y eşittir dört x eksi yedi. Tersi nasıl alınır? Y artı yedi bölü dört eşittir x. X gördüğün yere y gördüğün yere x, x gördüğün yere f üzeri eksi bir x. Peki gelelim kurala. X'i yalnız bırakma şansımız var mı? Bu integralin üstünde, bura burada. E bu x'i ben yalnız bırakıp y'yi nasıl bulacağım? E bu, bu hoşuma gitmedi bu fikir. Böyle yapamam. İkinci yöntem belki kullanırsın. Fx de y yerine komple dışarıdakiler içeri, içeridekiler dışarı. Böyle de ters alabilirsin. Bu şekilde de yapabilirsin. E o zaman bakayım. E bunu yapabilirim, evet. Alıyorum tersini. F üzeri eksi bir. iki x artı pi bölü ikiden x'e. Sin kare t bölü iki dt.
An aldım. İçeri, içeridekini de dışarı. Şimdi ne yapacağız? Bunun türevini alacağız. Alalım türevini. F üzeri eksi bir türev. Fonksiyonun türevi alınırken iç kısmına kesinlikle dokunulmaz. Aynen bırakılır. Çarpı içinin türevini yanına yaparsın. iki x'in türevi iki. Şunun integralin türevi, bakın integralin türevi dediğinde aklına gelecek olan şey Leibniz. Üst sınırın türevi çarpı üst sınırı yerine yaz. Sin kare x bölü iki. Alt sınırın türevi sıfır. Yerine yazacak bir şey yok. Geri kalmadı. Gerek kalmadı yani. Karşı tarafın türevi de bir. Şimdi ben burada ne yaparsam şunun iç kısmı pi olur. Pi. Şuraya pi bölü iki yazsam ikiler gider, pi olur da burayı ne yapacağım? Burası ne olur? Aa, sınırlar aynı oldu arkadaşlar. Buraya pi bölü iki yazınca burada sınırlar aynı olduğu için buranın sonucu ne olur? sıfır olur. O zaman buraya da pi bölü iki yazınca pi bölü dört olur. Çok güzel. F üzeri eksi bir türev pi. iki artı sinüs pi bölü dört bir bölü kök iki. Karesi bir bölü iki. Eşittir bir. O zaman f eksi bir türev pi şu olur. dört beş bölü iki. iki bölü beş olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir fonksiyonun tersini almak iki yolla olur arkadaşlar. Bunu unutmayın. İki yol, bu yollardan bir tanesi y'yi yalnız, x'i yalnız bırakmak, diğeri de komple içeri dışarı. İçeri dışarı olayı. Ben burada içeri dışarıyı tercih ettim. Çünkü x'i yalnız bırakamıyordum. Dolayısıyla ondan sonra da fonksiyonun türevini aldım ve karşıma Leibniz geldi. Onu da yaparak sonucuma ulaştım. İntegralin alacağı en küçük değer nedir? En küçük değer. Maksimum minimum problemleri. Burada ne işi var maksimum minimum problemlerinin? Maksimum minimum problemleri. Ha. Şöyle değil miydi ya maksimum minimum problemleri? Verilen ifadenin türevini al, sıfıra eşitle. Bulduğun nokta onu maksimum ya da minimum yapan değerdir. Maksimum minimum problemleri bu değil miydi? En büyük en küçük değerler. Türevini aldığında sıfır yapan değer ya maksimum yapan değerdir ya da minimum yapan değerdir. E o zaman alıyorum ben integralin türevi. Üst sınır m'ye göre alınması gerekiyor. Üst sınırın türevi m. Türevi bir. Arkadaşlar getiriyorum onu yerine yazıyorum. Ama önce şunu bir çarpanlarına ayırayım ya. X eksi bir çarpı Eksi ikiye eksi bir, x eksi iki. Yerine m artı bir yazınca m artı bir yazınca burası m olur. Buraya da m artı bir yazınca m eksi bir olur. Eksi. Alt sınırın m'ye göre türevi bir. Yerine yazınca m eksi bir çarpı m eksi iki eşittir sıfır olacak. Peki m eksi bir parantezinde m eksi m artı iki eşittir sıfır. M eşittir bir. Buradan herhangi bir değer gelmedi. M eşittir bir arkadaşlar bunu en küçük yapan değermiş. O zaman yerine yazıyorum onu. biri. birden ikiye x kare eksi üç x artı iki dx. O halde hemen alırsam integralini x küp bölü üç eksi üç x kare bölü iki artı iki x birden ikiye. ikiyi yerine yazdım sekiz bölü üç. Buraya yazdım dört bölü ikiden altı artı dört eksi bir bölü üç eksi üç bölü iki artı iki. Eksi altı artı dört eksi iki. üç kere iki eksi altı iki bölü üç. Ee, bir bölü üç eksi bir bölü üç artı üç bölü iki eksi iki. bir bölü üç artı üç bölü iki eksi iki. Hatta bu iki kere iki dört. Eksi bir bölü iki. iki, üç. Eksi bir bölü altı olur arkadaşlar cevabımız. Eksi bir bölü altı cevabımız olmuş olur. Peki bunu bir ikinci yolla yapamaz mıydık? Yani Leibniz mi vardı? Hayır, yapabilirdik ikinci yolla. Sonuçta adam bize neyi soruyor? Bir parabol vermiş. Nasıl bir parabol vermiş? X kare eksi üç x artı iki. X kare eksi üç x artı iki y eşittir x kare eksi üç x artı iki. Bu parabolün kökleri eksi bire iki. Hop, şöyle bir parabol. Bunun en küçük olabilmesi için eksili olan, eksili alan şurası mıdır? Evet. En küçük olduğu aralık şuradan şuraya kadardır. Niye? Şurayı dahil etsen e bundan bunu çıkaracağın için ne yapacak onu daha da az şey büyütür. Değil mi? Burası artı olacağı için buna ekleyince büyütür onun integral sonucu olarak. İntegralin sonucunu en az şu eksili bölgenin tamamı en az olduğu yer. O zaman birden ikiye x kare eksi üç x artı iki dx bu integralin en küçük olduğu değerdir. Bu da İntegralde alan yorumuyla yapmaktı. Leibniz'i kullanmak değil, integralde alan. Tabi Leibniz'de de yapılabilir. İntegralde alan bilgini de kullanarak ne yapabilirdim? Bu soruyu çözebilirdim. Peki arkadaşlar. Bakın iki bin on beş e, liseye sorulmuş soru iki bin on dokuzda kime sorulmuş? İlköğretim sorusu. Limit x bire giderken, ama önce sana şunu yazayım. X küpten ikiye bir bölü t küp artı t dt bölü x kare eksi bir. Yerine bir yazdığımda x küpten ikiye değildir burası. X küpten bire arkadaşlar. Buraya iki yazmışız ama bir olacak bu. Yerine bir yazdığımda birden bire içi ne olursa olsun bir eksi bir. Dolayısıyla sıfır bölü sıfır, sınırlar aynı iken içi ne olursa olsun sıfırdır. sıfır bölü sıfır. L'Hospital. Peki L'Hospital nasıl yapılır? Payın türevi bölü paydanın türevi şeklinde yapılır arkadaşlar. Payın türevini alalım. Limit x bire giderken üstün türevi sıfır, yerine yazmaya gerek yok. Altın türevi üç x kare çarpı. Yerine yazıyorum. X küpün küpü x üzeri dokuz artı x küp bölü paydanın türevi de iki x. Şimdi yerine yazıyorum. Eksi üç bölü iki bölü iki eksi üç bölü dört olur cevabımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Leibniz kuralı sadece basit bir kural ama arkadaşlar sınavımızda sıkça sorulmuş gördüğünüz gibi. Bu iki bin on dokuzda çıkmış Leibniz sorumuz. Evet. iki bin on dokuzda çıkmış sorumuz da bu şekilde arkadaşlar. Demek ki bu kuraldan da sınavımızda soru var. Bu kuralı da bilmek iyi olacaktır sınavımızda. Bize yardımcı olacaktır. Diğer videolarda da arkadaşlar konularımızın geri kalan konuların çıkmış sorularını bu şekilde çözmeye devam edeceğim. Konu konu videolarımız olacak. İyi çalışmalar diliyorum size arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.